Şeyh İsa Hazretleri Beylikler döneminde yaşamış. Tabi Osmanlı dönemi ilk zamanları büyük bir zat. O zamandan beri ilim aşığı, böyle ilimi çok seven. Nerede bir böyle faydalı bir hoca var, öğretici var. Hemen oraya gidip diz çöküp ondan ders alan bir büyüğümüz, bir <clears throat> şeyhimiz. Çok yerlerde ders almış. Ama en büyük, en bildiğimiz, bilinen Hacı Bayram Veli Hazretleri Ankara'da. Ona gidiyor, orada ilmini tamamlıyor neredeyse. Bazı eksik kalan ilimlerini de Kayseri'deki Şeyh Kasım Hazretlerine yönlendiriyor Bayram Veli Hazretleri. Orada da eğitimini tamamladıktan sonra Bursa üzerinden Akhisar'a tekrar dönüş yapıyor. Tabii çok yerlere gidiyor. Mekke, Medine, mübarek yerlere böyle yolculukları oluyor, seferleri oluyor. Hep gittiği yerlerde tabii öğrencileriyle beraber böyle önemli gördüğü, ondan sonra ilmini devam ettirebilecek öğrencileriyle beraber böyle yolculuklarda bulunuyormuş. Buradan işte dönerken artık o ilmini tamamlayıp dönerken yolda gelirken bazı kervanlar Şeyh İsa Hazretlerini görmüşler talebeleriyle Akhisar'a döndüğünü. Onlar tabii direkt geliyor, Akhisar halkına haber ediyorlar ki böyle böyle sizin şeyh geliyor yolda gördük diye. Epeyden beri tabii ilim tahsiline gittiği için halkı bunu özlemiş. Burada aynı zamanda Şeyh İsa Hazretleri bu yolun karşısında bir ev var. Orada ayakkabı tamirciliği yapıyor. Aynı zamanda burası kendi evi. Bizim caminin olduğu yerde medresesi varmış yani. Böyle şeyden yapılı. Ne diyelim bu topraktan, kerpiçten böyle sınıf sınıf bölüm bölüm burada onun şeyi varmış yani medresesi varmış diyelim.
Toprak kerpiç. Toprak kerpiç.
Talebeler varmış. İnsanlar onu özlemiş. Akhisar halkı o zaman çok tabii büyük bir yer değil burası. Onu çok seviyorlar. Bilmediklerini gelip danışırlar. İşte küskünleri barıştırır. İnsanları burada çocukları okutur, eğitir. Böyle bir zat, mübarek faydalı bir zat. Akhisar'ın önde gelenleri bu haberi alınca bizim bu Akhisar'ın girişinde tek yol varmış o zaman. Çağlak dediğimiz bir yer.
Orada gidip halk onu bekliyor. Hocamızı karşılayalım diye. Birinci günü gidip gidiyorlar, bekliyorlar akşama kadar yok. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci derken 17. günde anca onlar geliyor. Tabii meğersem onlar böyle köylere, oraya buraya uğrayarak orada bir gece kalıp İslamiyet'i anlatıp sohbet edip o şekilde geliyorlar. Onun için öyle gecikmişler. Orada 17. günde gelince Akhisar halkı orada onu karşılıyor, hayvanlar kesiliyor, yemek yapılıyor filan. Şeyh İsa Hazretleri onlara orada sohbet ediyor. Böyle bir bahar günüymüş böyle. Ondan sonra bu büyükler, Akhisar'ın ileri gelenler diyor ki hocam her sene böyle bu işi tekrarlayalım. Yani insanlar bir araya gelsin, siz sohbet edin filan böyle. Çoluk çocuk böyle bir gelenek haline geliyor. Her sene bu işi yapıyorlar. Öyle duruma geliyor ki artık yani oğlunu evlendirecek insan o zamanı bekliyor ki hani o zaman insanları görüyorlar, tanışıyorlar. Bunun bunu var, bunun bu var diye böyle güzel bir gelenek haline geliyor. O zamandan bu zamana böyle devam ettirmiş bu. Tabii topluluk diyelim, birleşme diyelim. Daha sonra festival koymuşlar ismini de. Şimdi hala günümüze elhamdülillah kadar devam ediyor. Biz de nasip oldu, başvurduk. Böyle belediye eskiden kendi belediyenin önünde yapıyordu. Bir hafta böyle şenlikler oluyordu burada. Dedik bu madem Şeyh İsa Hazretleri ile ilgili bizim camiden başlasın. Ve onlar da uygun gördüler. 8-10 yıldır bizim camide başlıyor. Kur'an-ı Kerimler okunuyor, yemekler veriliyor. Böyle güzel bir şeyler oldu, gelişimler oldu. Daha çok tanınmaya başlandı Şeyh İsa Hazretleri. Tabii onun o zamanki dönemlerde böyle bölge bölge demek ki halifelikler var. Bu bölgenin halifesi Şeyh İsa Hazretleri. Bu Ayvaz Dede Hazretleri var. Şeyh İsa Hazretleri ile beraber okuyan. Onu da Fatih Sultan Mehmet şeye gönderiyor. Bosna'ya gönderiyor. Orada o da İslamiyet'i anlatıyor. Daha sonra nasip oluyor. Onun oradaki köyüyle, tabi orası da artık bir ilçe gibi olmuş. Orayla Akhisar kardeş şehir oluyor. Oradan insanlar buraya geliyor festival döneminde. Bizim orada da öyle oluyormuş bir festival. O mübarek zat orada bir su bulmuş hatta böyle o köyün suyu çok eksikmiş. Su abdest için ararken bulmuş işte. O kaynak suyu hala kullandığı söyleniyor oranın. İnsanlara orada fayda göstermiş.
Ondan artık oranın halkıyla buranın halkı bir kardeş olmuşlar. Böyle devam ediyor.
Evet.
Şeyh İsa Hazretleri dediğimiz gibi böyle ilim aşığı birisi, güler yüzlü, insanlara faydalı olan bir zat. Böyle burada vasiyeti var onun, diyor ki herkes mutlaka diyor ilim öğrensin, ilim öğrenirken mutlaka da bir sanat öğrensin diyor. Mutlaka böyle. İleride diyor hani sanatı olan kimseye muhtaç olmaz diyor. Mutlaka her gece yatarken büyüklerinize dualar gönderin diyor. Namazı elden bırakmayın, duayı elden bırakmayın. Elinizi kolunuzu kötü yerlerden çekin diyor. Hani güzel bir insan olarak sünnet-i seniyeye göre yaşayarak güzel bir hayat geçirin diye öyle bir vasiyette bulunmuş oğluna. Onu da biz böyle bulduk, güzel bir çerçeve yaptık. Girişe cam, giriş bahçe girişine astık. Elhamdülillah böyle bir zat abi.
Allah razı olsun hocam.
Bundan sonra halife oğlunu, en küçük oğlu İlyas Çelebi Hazretleri varmış. Onu bırakmış kendinden sonra halifeliği. O da ilim erbabı birisi, şairlik ruhu var.
Evet.
Kitapları falan varmış oğlunun da. Böyle bir yer işte burası abi. Burası kendi evi, odası. Vasiyeti üzerine kendi odasına gömülmüş. Eski insanların yaşadığı ev 1+1 gibi. O oğlunun gömülü olduğu yerde belki de misafirhanesi. Onun yanında da mescidi varmış böyle. Onardık, bakımlarını yaptık, böyle devam ediyor.
Evet. Allah rahmet eylesin inşallah. Allah razı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim hocam.
Şefaatlerine nail eylesin inşallah. Amin inşallah.
Ağzına sağlık.
Komutanı bize hediye etti bu şeyi. Onun babası da Fatih Sultan Mehmet'in askerlerindenmiş. Ama tabii nerede vefat etti, nerede şehit oldu bilinmiyor diyor.
Hmm.
Bu da çok büyük zat bir şey Hazretleri'nin babası yani. Ama o savaş anında, İstanbul'un kurtulma anında ona şey oldu. Fatih'in askeri olmuş, oraya katılmış.
Peygamber Efendimizin hadisinin mazhar olmuş hocam.
Ya elhamdülillah.
Ya ne güzel ya.
Şey orada mı bizim Cemal abi? Abim ne iş yapıyor?
Bak. Tarafı İmam yazıyor.
Tarafı yok.